Sisi'nin açıklaması Mısır Silahlı Kuvvetleri'nin 6 Ekim zaferini kutladığı törene katılımı sırasında geldi. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah es-Sisi, 40 yıl önce imzalanan Mısır-İsrail Barış Anlaşması'na övgüde bulunarak bölgedeki liderler ve yetkililere yerleşik literatür ve anlayışların üstesinden gelmede Mısır'ın merhum Cumhurbaşkanı Enver Sedat'ı örnek almaya çağırdı. Mısır, İsrail'le 1979'da barış anlaşması imzalayan ilk Arap ülkesi oldu. Ancak son zamanlarda ekonomik düzeyde bir iyileşme kaydedilmeden önce iki ülke arasındaki ilişkiler güvenlik ve siyasi işbirliğiyle sınırlıyken yıllarca durgun olarak nitelendirildi. Mısır Hava Yolları logosunu taşıyan bir uçak bu hafta başlarında Tel Aviv yakınlarındaki Ben Gurion Havaalanı'na iniş yaptı. Mısır'dan İsrail'e doğrudan seferlerin başlaması, İsrail Sivil Havacılık Otoritesi ve İsrail'in Kahire Büyükelçiliği tarafından tarihi bir adım olarak nitelendirildi. Öte yandan İsrail Başbakanı Naftali Bennett, geçen ay Şarm el-Şeyh'te 10 yıl aşkın bir sürenin ardından ilk kez başbakan düzeyinde bir ziyaretle Cumhurbaşkanı Sisi ile bir araya geldi. Mısır dün 6 Ekim 1973 Mısır-İsrail Savaşı'nın 48. yıl dönümünü kutladı. Cumhurbaşkanı Sisi, Silahlı Kuvvetlerin Ekim 73 ve Geleceğe Geçiş başlıklı sempozyum töreninde yaptığı açıklamada, Mısır halkı Mısır için Ekim 1973 Savaşı'ndan önce ve sonra birçok fedakarlıkta bulundu, dedi. Sisi, savaşta ve öncesinde Mısır'ın yanında yer alan Arap halklarını selamlayarak 1967 krizinde Mısır Savaşı'nda yalnız değildi. Arap kardeşleri asker, silah ve para gücüyle destek ve yardımla yanında oldu. Mısır'ın istikrarı sağlama ve Ekim zaferini elde etmek için iyi hazırlanma yeteneğindeki en önemli faktörlerden biri buydu. Mısır, Arap kardeşlerin bu desteğini unutmayacaktır diye konuştu. Barış kararı almadan önce savaş kararını veren ve bunun sorumluluğunu üstlenen Mısır'ın merhum Cumhurbaşkanı Muhammed Enver Sedat'a övgüde bulunan Sisi, Sedat'ın barış girişimini zamanının yerleşik fikirlerini aşma yeteneği olarak değerlendirdi.